Ekonomist İslam Memiş, YouTube kanalındaki son canlı yayınında küresel piyasalardaki sert dalgalanmaları değerlendirdi. Memiş, özellikle Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çin'e yönelik vergi açıklamalarının ardından borsalarda ve kripto paralarda yaşanan çöküşlerin mantıkla açıklanamayacak bir manipülasyon süreci olduğunu söyledi. Memiş, son 2 haftadır yaşanan belirsizliklerin savaş değil, manipülasyon fiyatlaması olduğu artık netleşti. Yıl sonuna kadar bu tablo devam edecek. Bu yüzden yatırımcılar kısa vadeli işlemlerden uzak durmalı dedi. Memiş, altın ve gümüş piyasalarındaki rekor talebe dikkat çekerek kapalı çarşıda altın kalmadı, İşçilik 11.500 dolara kadar çıktı ifadesini kullandı. Ancak bu yükselişin yatırımcıyı yanıltabileceğini belirterek, yüksekten maliyet yapan, özellikle gram altın alan yatırımcı büyük bir yanılgı içinde. İşçilik olmayan çeyrek ve cumhuriyet altını daha mantıklı tercihler olur dedi. Kripto paralarda da benzer bir tablo olduğunu vurgulayan Memiş, artık küresel piyasalarda tek tuşla manipülasyon yapılıyor diyerek özellikle altcoin yatırımcılarını dikkatli olmaya çağırdı. Petrol fiyatlarında da 60 doların altına sarkma ihtimaline işaret eden ekonomist, petrolde bile manipülasyon fiyatlaması var dedi. Altın fiyatlarındaki yüksek seviyeleri şişirilmiş olarak nitelendiren İslam Memiş, bu hafta yeni alım yapmayacağını belirtti. Benim nazarımda döviz hala ucuz. Altın ve gümüş tarafında ise nakit ihtiyacı olmayanların beklemesi, yeni alacakların ise bir kez daha düşünmesi gerekiyor diye konuştu. Memiş, yayınını artık piyasalarda fiyat değil, miktar önemli. Bu dönemde teknik analiz değil, manipülasyon konuşuyor sözleriyle tamamladı. Altın fiyatları, geçtiğimiz hafta ons bazında %8'in üzerinde prim yaparak son yılların en hızlı yükselişini kaydetmişti. Bu ralliyle birlikte yurt içi piyasada çeyrek altın 10.000 Türk Lirası seviyesini aşmıştı. Ancak hızlı yükselişin ardından piyasalarda beklenen kar realizasyonları başladı. Uzman İslam Memiş, bu seviyelerden gelen satışların kaçınılmaz olduğunu ve yıl sonuna kadar sürebilecek yeni bir fiyatlama dönemine girilebileceğini belirtti. Ons altında şimdiden 150 doları aşan bir geri çekilme yaşandı. Küresel piyasalarda ons altın geçtiğimiz hafta rekor seviyelere ulaştı. Bu yükselişle birlikte yurt içinde kapalı çarşıda çeyrek altın 10.000 TL'nin üzerine çıktı. Ancak haftanın son günlerinde başlayan kar satışlarıyla altın fiyatları aşağı yönlü harekete geçti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcıları uyararak düşüş sürecinin sadece kısa vadeli bir düzeltme olmayabileceğini belirtti. İslam Memiş, altındaki yükselişin beklentilerin çok üzerinde gerçekleştiğini ve bu seviyelerden kar satışların kaçınılmaz hale geldiğini söyledi. Yıl sonuna kadar sürebilecek yeni bir fiyatlama sürecinin başladığını vurgulayan Memiş, yatırımcıların bu dönemde temkinli hareket etmeleri gerektiğini belirtti. Ons altın fiyatında 150 doları aşan bir geri çekilme gözlemlendi. Uzmanlara göre altındaki yükselişi yalnızca bireysel yatırımcı ilgisi tetiklemedi. 2025 yılı boyunca başta Çin Merkez Bankası olmak üzere birçok ülke Merkez Bankası büyük ölçekli altın alımları gerçekleştirdi. Bu yoğun talep, küresel arz-talep dengesini bozarak fiyatların hızlı şekilde yükselmesine neden oldu. Ancak bu alımların etkisinin azalmaya başlamasıyla birlikte altın piyasasında dengelenme süreci öne çıkıyor.
Uzmanlar, yıl sonuna kadar altın fiyatlarında yüksek oynaklık görülebileceğini belirtiyor. Bu nedenle yatırımcıların özellikle kısa vadeli pozisyon açarken daha dikkatli olması gerektiği ifade ediliyor. Uluslararası finans çevreleri de benzer şekilde altının yeniden güçlü bir yükseliş trendine girmesinin kısa vadede zor göründüğünü raporluyor. Çeyrek altın 10.000 TL'yi aşarken, gram altın 5727 Türk Lirası 65 kuruş seviyesinden işlem görüyor. Vatandaş yeniden güvenli liman olan altına yönelirken, para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, son dönemdeki yükselişi değerlendirerek çarpıcı açıklamalarda bulundu. Yıldırım Türk, altın fiyatlarındaki artışı 1972-1978 yılları arasındaki küresel para sistemindeki dönüşüme benzetti. O dönemde dolar, altın karşılığı olmaktan çıktı ve altın 35 dolardan 850 dolara yükseldi. Bugün yaşanan süreç de o döneme çok benziyor, dedi. Uzman isim, Asya ve Avrupa merkez bankaların dolar rezervlerini azaltıp altın biriktirmeye başladıklarını belirterek şunları söyledi. Sadece merkez bankaları değil, bireyler de altın alıyor. Altın artık sadece bir yatırım aracı değil, yeni finansal sistemin teminatı haline geliyor. Bu nedenle yükseliş bir balon değil. Yıldırım Türk, Türkiye'de altın ithalatında getirilen kota nedeniyle iç piyasadaki fiyat farkının arttığını da belirtti. İç ve dış piyasa arasında 4-5 bin dolarlık fark var. Arz sınırlı, talep ise güçlü. Bu durum iç piyasada fiyatların yüksek kalmasına neden oluyor. Vatandaşların altına ilgisinin sadece kuyumcularda değil, BES fonları ve finansal sistemde de arttığını vurgulayan Yıldırım Türk, kur korumalı mevduattan çıkanların önemli bir kısmı altına yöneliyor dedi. Yıldırım Türk, kısa vadeli alsat yapan yatırımcılara uyarılarda bulundu. Vatandaş altın almaya devam edebilir ama bu yatırım orta ve uzun vadeli olmalı. Altının nerede duracağı belli değil. Ancak tüm birikim altına çevrilmemeli. Portföyün %40'ı altın, %30'u hisse senedi olabilir. Uzman isim ayrıca, gümüşte Kasım ayında kısa süreli bir geri çekilme yaşanabileceğini belirtti. Son aylarda tarihi rekorları arka arkaya kıran altın piyasasında yön yeniden aşağıya döndü. Küresel piyasalardaki dalgalanma ve Amerika Birleşik Devletleri merkezli gelişmeler, güvenli liman olarak görülen altının seyrini değiştirdi. Dünyaca ünlü ekonomi dergisi Forbes, altının yükseliş trendini sona erdirebilecek 3 kritik senaryoya dikkat çekti. Altının ons fiyatı geçtiğimiz hafta 4380 doları aşarak tarihinin en yüksek seviyesini görmüştü. Ancak kısa sürede %2'yi bulan düşüşle birlikte yatırımcılar tedirginliğe kapıldı. Gram altın 5724 Türk Lirası seviyelerine gerilerken, çeyrek altın 9886 Türk Lirası civarında işlem gördü. Cumhuriyet altını ise 41.000 Türk Lirası sınırını aşmasına rağmen piyasalarda satış baskısı dikkat çekti. Uzmanlara göre altın fiyatlarındaki bu hızlı geri çekilmenin arkasında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Çin'le ticaret ilişkilerine dair yaptığı açıklamalar bulunuyor.
Trump'ın %100 oranındaki gümrük vergileri sürdürülebilir değil, ticaret masası yeniden açılabilir sözleri küresel piyasada risk iştahını artırdı. Bu gelişme, yatırımcıların altın gibi güvenli limanlardan çıkıp hisse senedi ve döviz piyasalarına yönelmesine neden oldu. Son haftalarda altının sürekli rekor kırmasının ardından gelen bu açıklamalar, kısa vadede sert bir düzeltme döneminin habercisi olarak yorumlanıyor. Ekonomistler, piyasalardaki bu hareketliliğin bir süre daha devam edeceğini, ancak uzun vadede belirsizliklerin sürmesi halinde altının yeniden toparlanabileceğini öngörüyor. Forbes dergisi, altın fiyatlarının düşüşe geçmesine yol açabilecek 3 temel gelişmeyi mercek altına aldı. Rapora göre, küresel ekonomide yaşanacak bu 3 senaryo altın yatırımcılarını doğrudan etkileyecek. Doların güçlenmesi, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın Fed, sıkı para politikası adımlarını sürdürmesi, doların küresel ölçekte değer kazanmasına yol açabilir. Doların güçlenmesi, altının cazibesini azaltarak yatırımcıların yönünü yeniden dövize çevirmesine neden olabilir. Ticaret gerilimlerinin azalması, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında yaşanabilecek bir ticaret anlaşması veya gümrük tarifelerinde yumuşama, risk algısını düşürecek. Bu da yatırımcıların güvenli limanlardan çıkarak hisse senedi piyasalarına yönelmesine neden olabilir. Rusya-Ukrayna arasında barış olasılığı, savaşın son bulması ya da uzun süreli bir ateşkesin sağlanması küresel ekonomik belirsizliği azaltacak. Bu durum, altın talebinde düşüşe yol açabilir ve fiyatların gerilemesine zemin hazırlayabilir. Piyasa analistleri, son dönemde yükseliş trendinde büyük kazanç elde eden yatırımcıların kar satışlarına yönelme ihtimalinin arttığını belirtiyor. Küresel risklerin azalması, kısa vadede altın fiyatlarında dalgalanma yaratabilir. Forbes analizinde, yatırımcıların özellikle son aylarda elde ettikleri kazançları yeniden bankacılık sistemine yönlendirmesi halinde piyasada konsolidasyon süreci yaşanabileceği ve altının bir süre daha yatay veya düşüş eğiliminde hareket edebileceği değerlendirildi. Finans uzmanları, yatırımcıların kısa vadeli düzeltme dönemlerinde panik yapmadan piyasanın yönünü takip etmeleri gerektiğini vurguluyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş de altın piyasasına dair yaptığı değerlendirmede benzer bir tabloya dikkat çekti. Memiş, Kasım ayı itibarıyla altın fiyatlarında kısa vadeli bir geri çekilme yaşanabileceğini belirterek bu düşüşün uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı yaratabileceğini söyledi. Uzman isim, altın şu anda teknik olarak düzeltmeye ihtiyaç duyuyor. Kasım ayında bu düşüş sürebilir ancak 2026 yılına doğru yeniden yükseliş trendine girmesi bekleniyor. Bu dönemi değerlendiren yatırımcılar orta vadede kazançlı çıkacaktır ifadelerini kullandı. Memiş ayrıca Türkiye'de altına olan talebin hala güçlü olduğunu, özellikle fiziki altın alımlarının düşüş dönemlerinde hız kazandığını da hatırlattı. Altın piyasasında şu anda belirleyici olan faktör, küresel enflasyon ve jeopolitik gelişmelerin seyri olarak öne çıkıyor. Fed'in faiz politikası, Orta Doğu'daki tansiyon ve Rusya-Ukrayna hattındaki gelişmeler, altının yönünü doğrudan etkileyecek. Ekonomistler, kısa vadeli düşüşlerin uzun vadeli bir yükseliş trendini engellemeyeceğini ancak yatırımcıların bu süreçte dikkatli olması gerektiğini belirtiyor. Piyasalarda gözler Kasım ayına çevrilmiş durumda. Bu tarihten itibaren altın fiyatlarının yeniden dengelenmesi bekleniyor.